Tepkime hızına etki eden faktörler. 1. Giren maddenin cinsi etkili. 2. Reaksiyona giren maddelerin derişimi, basınç, hacim, sıcaklık, katalizör ve temas yüzeyi. Hepsini görelim. Reaksiyona giren maddenin cinsi nasıl etkili? Bir kere çarpışma teorisinden bahsettik. Kabın içerisinde tanecikler birbiriyle çarpışıyorlar. Buna göre aynı kabın içerisinde bunlar tanecikler eğer ki zıt yüklü ise çarpışma teorisine göre birbirini bulma olasılıkları daha yüksek olduğu için zıt yüklü iyonların olduğu tepkimeler, girenlerinde zıt yüklü iyonların olduğu tepkimeler daha hızlı gerçekleşir. Aynı yüklü iyonlar nötr tepkimelere göre yine daha hızlı gerçekleşir. Bir tık daha hafif oldukları için. Ve çok fazla sayıda taneciğin çarpışması gereken tanecikler az sayıda taneciğin çarpışması gerekenlere göre daha yavaş gerçekleşir. Neden? Şimdi en baştan başlarsak bir kere A artı B eksi girdi ve AB oluşturdu diyelim. Zıt yüklü iyon varsa bu en hızlı. Eğer ki ben A artı B artı işte C2 artı diyelim. Aynı yüklü olan tepkime yine buna göre bir tık daha yavaştır. Eğer ki 5 tane A, 10 tane B bir ürün oluştursun ya da A artı B'den bir ürün oluşsun. Şimdi bu ikisini kıyaslayacaksam bir kere en hızlı bu mu? Evet. Sonra aynı yüklü tepkime nötr tepkimelere göre daha hızlıdır. Bunlar çok daha yavaştır. Daha da yavaş diyorum. Peki bu ikisini ikisi de nötr. Kendi içinde kıyaslamam gerekirse çok fazla taneciğin çarpışması gereken tepkimeler daha yavaştır. Çünkü yine çarpışma teorisine göre burada iki tane tanecik kabın içerisinde birbirini bulduğu anda tepkimeye girerken ve işte etkin çarpışma yapması gerekiyor ya, aynı doğrultu, zıt yön, merkezcil ve yeterli enerjiyle bütün bu koşulların sağlanması A ve B için evet bir tık kolay ama 5A 10B için 5 tane A 10 tane B aynı anda birbirini bulacaklar. Merkezcil, zıt yön ve yeterli enerji olacak hepsi bu 15 taneciğin. Ve bu tepkimede çok fazla bağ kopması ve yeni oluşacak çok fazla bağ var. O yüzden bu buna göre birazcık daha yavaş gerçekleşir. Şimdi baştan alırsak en hızlı zıt yüklü, sonra aynı yüklü, nötr tepkimeler bunlardan daha da yavaş gerçekleşir. Eğer ki çok fazla taneciğin çarpışması gereken tepkime varsa az sayıda taneciğe göre daha da yavaş gerçekleşir. Sıralarsam en hızlı 1, 2, 3 ve 4 şeklinde olacaktır.
Şimdi <clears throat> hemen bununla ilgili bir soruya bakarsak. Bunların hızlarını kıyaslayacağım ben. Hızlarını nasıl kıyaslıyorum? Burada zıt yüklü iyon var. Bir kere bu çok hızlı olmalı. Doğru mu? Sonra bu ikisi de nötr. Ancak bu nötr tepkimede burada 1 ve yarım, 1,5 taneciğin çarpışması. Burada 1 ve 4. 5 tane taneciğin çarpışması gerekiyor. Hangisi daha hızlı gerçekleşir? Tabii ki de 1,5 tanecik. En hızlı kim oldu? 1. Sonra 2, sonra da 3 oldu. Şimdi reaksiyona giren maddelerin cinsi etkiliymiş. Ne dedik bunlar için? Reaksiyona giren maddeler zıt yüklü ise hızlı gerçekleşir. Derişim de etkili. Aslında bu bildiğimiz bir şey. Nasıl? Biz diyelim ki bir hız bağıntısı yazdık. Tepkime hızının bağıntısı herhangi bir tepkime için diyelim ki x'in birinci y'nin karesiyle orantılı. Şimdi x'in derişimi 2 katına çıkarsa dedik, hız da 2 katına çıkar. X sabit iken tek başına y'nin derişimi 2 katına çıkarsa hız 4 katına çıkar dedik. Yani derişim arttığı zaman hızda ne oluyor? Artıyor. Öyleyse tek basamakta gerçekleşen bir tepkime demiş. Tek basamakta hız bağıntısını yazıyorum. Tepkime hızı eşittir K çarpı NO'nun birinci kuvveti O2'nin 1 bölü 2. kuvveti yani karekökü. Şimdi ne demiş bana? NO'nun derişimi 3 katına çıkarsa O2'nin derişimi 4 katına çıkarsa hızdaki değişim hangisi gibi olur demiş. Şimdi NO'nun derişimi 2 katına çıkarsa NO'nun derişimi 2 katına çıktığında birinci kuvvetiyle orantılı olduğu için, özür dilerim, 3 katına çıktığında birinci kuvvetiyle orantılı olduğu için hız NO'dan dolayı 3 katına çıkar mı? Evet. Peki bunun yanında O2'nin derişimi 4 katına çıkacağı zaman 4 katına, 4'ün karekökü 2 olduğu için ondan dolayı da hız 2 katına çıkacağı için hız kaç katına çıktı? 6 katına çıkar. Şimdi yine tek basamakta gerçekleşen bir tepkime. X artı 3Y 2Z şeklinde bir tepkimemiz var. Buna göre X'in derişimi 2 kat, Y'nin derişimi 3 kat arttırılırsa hız nasıl değişir? Şimdi şuradaki gibi düşünebiliriz ama bir başka yol daha yapalım. Tepkimenin hızı eşittir X'in tek basamakta gerçekleştiği için girenlere, hepsi gaz olduğu için hepsini alacağım. X'in birinci kuvveti Y'nin kübü, kübü gibi yazdım. Şimdi bir de K hız sabiti var. Onu da unutmayalım. Tepkime hızı ilk durumda 1 1, 1 alalım. Hız sabiti 1, derişim 1, X ve Y'nin. Dolayısıyla hızımız burada ne çıktı bizim? 1. Peki hız sabiti değişmeyecek. X'in derişimi 2 katına çıktığında 1 iken 2 olduğunda, Y'nin derişimi 3 katına çıktığında 1 iken 3 oldu ama 3. kuvvetiyle orantılı. 3'ün 3. kuvveti 27 çarpı 2 54 oldu mu bu sefer bizim hızımız? İlk durumda 1'di, 54'e çıktı. Kaç katına çıktı? 54 katına çıktı. Şimdi basınç hacim etkili ama bu sadece kimler için etkili? Basınç hacim. Bu sadece gazların derişimi, basıncı hacmi değişirse değişir. Çünkü çözeltilerin hacimleri arttırıldığı zaman onda bir değişiklik olmuyor. Yani su ilave etmeyle bir artış olmadığı sürece. Buna göre hacim azaltılırsa aynı kabın içerisinde şöyle A ve B var diyelim. Şöyle pistonlu da bir kap yapayım, oynayabileyim bunun hacmiyle. Şimdi bunlar ikisi de gaz fazındaysa hacmini arttırırsam A'nın ve B'nin derişimi ne olacaktır? Azalacaktır. A'nın ve B'nin derişimi azalırsa hız da ne olacaktır? Azalacaktır. Çarpışma teorisine göre yine azalacaktır. Birbirini bulma olasılıkları da ne olacaktır? Azalacaktır. Şimdi bir gaz kabında demiş örnekte. Bir gaz dediğine göre gaz burada etkili. Biliyorsunuz sadece gazların basınç hacim değişimine bakıyoruz. A ve B molekülleri arasında gerçekleşen tepkime için şu deneyler yapılmaktadır. Gazın basıncı 2 katına çıkartılınca tepkime hızı 8 katına çıkar. Şimdi gazın basıncı 2 katına çıkarsa basıncın 2 katına çıkması demek hacim yarıya mı iner demek? Hacim yarıya indiği zaman derişim 2 katına çıkar, değil mi? Yani içerideki maddelerin derişimi 2 katına çıkarsa hız 8 katına çıktığına göre demek ki tepkime derecesi nedir burada? 3. B'nin kısmi basıncı yarıya indirilince tek başına B'nin, A ve diğerleri sabit. B'nin kısmi basıncı yarıya indirilince tepkime hızı 1/4'üne iniyorsa demek ki B'ye göre tepkimenin derecesi 2'dir. Peki ben bunun tamamını yazarsam tepkime hızı toplam derece 3 olduğuna göre K hız sabiti çarpı A ve B vardı. B'nin karesi ise A'nın birinci kuvvetidir.
Bursa'daki gibi. Tamam. Derişim nasıl artırılabilir? Şimdi gaz fazında hacim azaltılarak arttırılabilir. Ya da çözeltilerde üzerine çözünen ilavesiyle, tabii çözelti doymamış ise çözünen ilavesiyle derişim arttırılabilir. Ama saf bir katının miktarı arttırılarak, bir katı var, üzerine bir miktar daha katı ilave ettim. Katının birim hacimdeki tanecik sayısında bir değişim olmayacak. O yüzden biz saf katı ve saf sıvıları yazmıyorduk. Miktarı değiştirilince derişimleri değişmediği için. Şimdi basınç hacim dediğimiz gazlar için etkili. Sıcaklık nasıl etkili? Sıcaklık ile bir kimyasal tepkimenin gerçekleştiği ortam sıcaklığı arttırılırsa, bir kere şunu unutmayalım. Sıcaklık artarsa bu en önemli şey. Bütün tepkimelerin hızı artar. Hepsinin artar. Yani endo egzo ayırmaksızın. Çünkü sıcaklık artarsa taneciklerin çarpışmaları ve birbirini bulma olasılıkları artar. Kinetik enerjileri artar ve dolayısıyla hız artar. Şimdi sıcaklık artınca kinetik enerji ne olur? Artar. Taneciklerin hareket hızı ne olur? Artar. Birim zamanda çarpışan, hızlanan tanecikler aynı sürede daha çok çarpışırlar. Eşik enerjisine sahip molekül sayısı da artar. Eşik enerjisine sahip molekül sayısı şuydu. Aktifleşme enerjisini geçmek için daha kolay ulaşacaklar. K sabiti büyür. Reaksiyon hızı artar. Endo egzo ayırmadık bakın. Tüm tepkimelerin hızı artar. Aktifleşme enerjisi değişmez. Aktifleşme enerjisi arkadaşlar katalizörle değişecek. İleride göreceğiz. Molekül yüzdesi kinetik enerji dağılım grafiği değişir. O da kastettiğimiz şu. Şimdi T1 sıcaklığı şu, yukarısı da T2. Burada bakarken taradığı alana bakacağım tanecik enerjisinde. Bir bu, bir de T2'de eşik enerjisini geçen tanecik sayısında taradığı alan bu kadar tanecik. Kimde daha fazla tanecik geçti? T2'de. Öyleyse T2 büyüktür T1 diyeceğim. Ve şurada yine notumuz. Sıcaklığın arttırılması gerek endotermik gerekse egzotermik tüm tepkimelerin hızını arttırır. Ancak endotermik bir tepkimenin hızını egzotermik bir tepkimeye göre daha fazla arttırır. Daha sonra denge konusunda göreceğiz bunu. Şimdi bir sorumuz var. Eşik enerjisi E olan, şurası göstermemişiz. Eşik enerjisi E olan bir tepkimeye veren taneciklerin T1 ve T2 sıcaklıklarındaki tanecik sayısı, enerji dağılımı böyle. Şimdi şurası T2. Devamına baktım. Şunun devamı baktım T1. T2'de bu kadar iken T1'de bu kadar. Kim daha büyük? T2. Yukarıdaki daha büyük. T2 büyüktür T1.
Birim zamanda gerçekleşen etkin çarpışma sayısı nedir? T1'den T2'ye getirildiğinde ne olur arkadaşlar? Artar. Tepkime veren taneciklerin sayısı toplam ise eğer değişmez. Ha, birim zamandaki evet artar. Tepkimenin ortalama kinetik enerjisi ne olur? Artar. Sıcaklıkta böyle taradığı alana bakacağız. Tamam. Sonra diğer bir etken katalizör.